Avusturya'dan herkese merhaba. Abi burada sokak konserine denk geldim şu anda. Şu solda kapının önünde duran kadınlar Avusturya'nın geleneksel kıyafetini giyiyorlar. Müzik aşığı, sanat aşığı millet hemen toplanmış herkes. Klasik müzik dinlemek için. Kızlar para toplamaya çıkmış. Şu anda bu otobüsle Hallstatt'a doğru gidiyorum. St. Wolfgang'dan yola çıktım. Önce Bad Ischl'da durdu. Orada otobüs değiştirdim. Şimdi Hallstatt'a gidiyorum. Hallstatt buranın en meşhur kartpostallık yeri. Avusturya'nın her yeri dağlarla, nehirlerle, göllerle çevrili. Çok güzel. Kartpostal gibi yerler var ama Hallstatt en meşhuru. Bob Marley ile 3 gün boyunca Avusturya'nın St. Wolfgang kasabasında takıldık. Gölün kenarında çok güzel bir yerde çalışıyor. Tabii sürekli orada çalışmak birazcık sıkıcı olabilir ama benim için 3 gün orada muazzam geçti. Çünkü ben göle ne zamandır girmemiştim. En son Meksika'da Bacalar Gölü'ne girmiştim. Bob Marley ile vedalaştım bugün. Şu anda da Gassau Bachweg isimli bir yerdeyim. Çünkü otobüse bindim, Hallstatt'a doğru gidiyordum. Ama otobüsü değiştirmem gerektiğini bilmiyordum. O yüzden otobüs beni böyle hiç bilmediğim bir köye getirdi. Avusturya'nın bütün köyleri herhalde böyle. Evler bu şekil. İsviçre'deki gibi.
Şimdi buradan tekrar otobüse bineceğim. Otobüs şoförü dedi 18.39'da dedi orada seni bıraktığım yerden alacağım dedi. Geri götürecek beni. Oradan bir otobüse daha binip Hallstatt'a gitmem lazım. Belki de yürürüm. Bu akşam Hallstatt'ta kamp yapacağım. Hallstatt'a niye gidiyorum? Çünkü aslında ben böyle turistik yerleri pek sevmiyorum ama kardeşim bana özellikle tavsiye etti. Abi mutlaka Hallstatt'a git gör. Orada çok seveceğin manzaralar göreceksin dedi. Ben de bugün onun isteğini gerçekleştiriyorum ve Hallstatt'a gidiyorum. Otobüs durağında bıraktım büyük sırt çantamı. Çünkü Avusturya'ya artık biraz biraz güvenmeye başladım. Yani burada hırsızlık olmayacağına dair güvenim gelmeye başladı. Ben de büyük çantayı bırakıp böyle birazcık turluyorum. 10-15 dakika sonra gidip tekrar otobüse bineceğim. Bob Marley ile beraber gezerken abi şunu fark ettim. Adam farklı diye, tipi farklı, işte rasta saçları var falan diye sürekli ona karşı Avusturya'nın belli bir kesimi var, işte böyle muhafazakar, değişik insanları, farklılığı kabullenemeyen insanlar. Bizim ülkemizde olduğu gibi dünyanın her yerinde var. Bu insanlar biraz daha dindar, biraz daha içe kapanık, daha böyle güce tapan insanlar ve sürekli bizim gittiğimiz yerlerde işte burası benim, polis çağırırım, işte köpeğinin mutlaka tasmasını takacaksın, burada kamp yapamazsın, buraya giremezsiniz, burada yürüyemezsiniz, burası özel alan, benim şahsi mülkiyetim falan diye saçmalıyorlar. Ama Bob Marley onlara çok güzel cevabı veriyor. Yani benim de diyor hakkım diyor burada dolaşmak. Sizin gibiler derken neyi kastediyorsunuz diyor. Ben insan değil miyim yani, hepimiz eşit haklara sahip değil miyiz diyor. Dün de işte öyle bir şey oldu. Dün adamın birisi geldi, işte benim orada kamp yapamayacağımı söyledi. Ateş yakmamın yasak olduğunu söyledi. 7'den sonra burada dolaşamazsınız dedi, yasak dedi. Bob Marley ile birazcık atıştılar. <laughs> Ona yine düzgün cevaplarını verdi. Ondan sonra adam çekti gitti. Bir daha da gelmedi kontrole ve ben de rahat rahat kampımı yaptım. Çadırımda yattım, uyudum. Gece saat 10-10.30 gibi yattım. Sabah 9'a kadar uyudum. Sabah kalktığımda da insanlar plajdaydı. Bisikletler gelmişti. Gece de orada kamp yapanlar vardı. Yani bir tek ben değildim orada kamp yapan. Başkaları da vardı. Sonuçta amca birazcık salladı bence. Yani burası benim mekanım, gidin buradan falan derken de gayet uçtu bence. O yüzden böyle insanları da çok kafaya takmamak lazım. Negatif olmamak lazım. Yine modumuzu düşürmeden seyahate devam ediyoruz.
Şu anda Hallstatt'a doğru yürüyorum. Az kaldı. Yanımdan nehir akıyor. Öbür tarafımda da sanırım kayalar düşmesin diye yukarıya tel örgüler yapmışlar. Herzlich willkommen in Hallstatt. Hallstatt'a hoş geldiniz. Bu göl St. Wolfgang Gölü gibi değil. Burada fazla yapılaşma yok. Burada gölün üstünden geçen çok fazla gemi trafiği görmüyorsunuz. O yüzden daha temiz, daha sakin bir yer. Abi adam evi nereye kurmuş ya? Tam gölün kenarında. Şu karşıda görünen yer Hallstatt. Geldim artık, az kaldı. Hallstatt şehrinin girişine geldim. Şimdi burada her zamanki gibi üçgen çatılı evler karşıladı beni. Arabanızı şehrin girişinde park ediyorsunuz. Sonra böyle içeriye doğru yürüyorsunuz. Ama bir alternatif yol daha var. Galiba oradan da araçlar giriyor. Galiba ikisine farklı tarife uyguluyorlar. Bu göl dediğim gibi diğer gölden çok daha sakin, temizdir herhalde. Çünkü diğer gölde sürekli bir gemi trafiği vardı. Sürekli durmadan gemiler geçiyordu ama buradan hiç gemi geçtiğini görmedim daha. Avrupa'nın ve dünyanın ünlü zenginlerinin gelip kaldığı yerde, tatil yaptığı yerde ben illegal bir şekilde çadır kurmaya veya hamakta yatmaya çalışacağım. Yani bir şekilde geceyi geçireceğim. Çünkü burada günlük 250-300 Euro'dan aşağı bir yer bulamazsınız. Burada sadece çok az otel ve çok az kiralık ev var. Onun dışında kalacak pek bir yer yok. Yani hostel falan zaten yok. Olsa da hani 100 euro falan olurdu fiyatı. O yüzden buraya benim gibiler pek gelemiyorlar. <laughs> Ama ben ille de bu tarz yerleri görmek istiyorum. Sonuçta bir şekilde geceyi geçirebiliyorum. O yüzden bana engel değil. Her zaman yaptığım gibi. Hawaii'de de aynısı oldu. Burada da aynısı oluyor.
Hallstatt'ın merkezine geldim ve gelir gelmez ilk bulduğum şey Türkçe dürüm kebap yazısı. Bakalım arkadaş Türk mü? Tanıştık arkadaşla, sohbet ediyoruz şimdi. Hallstatt'ta bir Türk dönerci buldum. Enteresan. Onun da bir ilginç hayat hikayesi var ama kameraya gözükmek istemiyor şu anda. O yüzden onu çekemiyorum. Bir uyanıyorum, karşımdan Hallstatt treni geçiyor. Şimdi tünele girdi, kayboldu. Geceyi burada geçirdim. Adamlar küçücük kasabaya yan yana dip dibe iki tane kilise yapmış. Ben şurada uyudum bankta. Sonuçta Hallstatt çok pahalı diye burada kalmayacak değilim ya. Geldim, bir şekilde kaldım. Günaydın. Şu anda Hallstatt'ta sokaklarda kimseler yokken bir dolaşalım. Sabah saat daha 5.30-6 falan. Burası şehrin meydanı. Şurada bir havuzumuz var. Arkamız dağlar. Şu tarafta bir kilisemiz. Arkasında hemen bir kilise daha var onun. Şimdi şuradan bir ara sokağa girelim. Gasthof Simoni. Kartpostal gibi şehrin içindeyiz şu anda. Evler hep rengarenk. Eski, tarihi, hiç bozulmadan günümüze kadar gelmiş.
Burada Schnaps satılıyormuş. Schnaps bir Alman içkisi diye biliyorum, alkollü içki. Hatta evet, içeride görünüyor içkiler. Hemen Schnaps satan dükkanın yanında bir çeşmemiz var abi. Penceredeki yüzleri görüyor musunuz? <laughs> Cadılar Bayramı gibi. Bunlar hep 16. yüzyıldan kalma evlermiş. İnternetten okudum. Ayrıca burayı Türkiye'de herhangi bir yere benzetemiyorum maalesef. Hiçbir yere benzemiyor bence. Böyle rengarenk evlerin olduğu göl kenarında bir yer hiç hatırlamıyorum. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın tarihlerini yazmış. Orada ölenleri anıyor. Sanırım Hallstatt doğumlu olanlar bunlar. 1914-18, 1939-45 diye yazmış yukarıya. Tam gölün kenarına mezarlık, anıt mezarlık yapmışlar. Aa, ördekler uyanmış. Göl kenarında güzel bir şehir işte. Yani çok abartılacak gibi değil. Yani yaşar mıydım? Yaşamazdım. Çünkü burası Küçük sıkışık bir yer yani, burada çok dedikodu döner gibime geliyor. Bu arada dün gittiğim dönerci benim powerbank'imi aldı, şu anda şarj ediyor sağ olsun. Bana işte kilisenin bahçesinde uyursam bir sıkıntı olmayacağını söylemişti. Buraya dedim çok Türk geliyor mu? O da dedi işte çok gelmese de aileler dedi sık sık geliyor dedi. Bazı dedi Almanya'da, Avusturya'da falan yaşayan aileler ama dedi Türkiye'de yaşayan turistlerden çok gelen olmuyor dedi. Bir de Türkiye'den Kerimcan Durmaz gelmiş. Ben DJ'yim demiş. Programım var, sen de gel beni izlemeye falan demiş. Öyle de bir anısı var işte. Burası Avusturya'da bir tren garının içi. Her yer kalabalık, insan dolu. Şu anda önce Salzburg'a sonra Innsbruck'a doğru gidiyorum. Trenden trene geçerek. Birazcık da yorgunum. Uykusuzum.